Hadi götür sen depoya.
İsmet koval gel.
İlçemizin sahip olduğu mikroklimal iklim sayesinde rengiyle, tadıyla, aromasıyla özel bir lezzet kazanmakta. Ayrıca bu özelliklerimiz sayesinde uzun yola kayısımız dayanmaktadır. Dolayısıyla hem ihracatta hem Türkiye içi pazarlara göndermede herhangi bir sıkıntımız yoktur.
Aferin oğlum be.
Rusya'ya, Irak, İran ve Avrupa ülkelerine ihracatı yapılmakta. İlçemizde Magador, Prisia, Karacabey, Aldeniz, Ninfa, Şekerpare gibi çeşitlerimiz üretilmekte. Yani her pazara uygun kayısı üretimi yapmaktayız. Zaten üretimimizin %50-55'ini biz ihraç ediyoruz. Hem fiyat konusunda üreticimiz hem rekolte konusunda gayet memnun ve iyi bir sezon, başarılı bir sezon, bereketli bir sezon geçirmekteyiz. Efendim bu sene hem üretimde hem hasatta memnunuz. 110 bin ton rekolte tahmin etmekteyiz 2020 yılı için. Fiyatlarımız da şu an itibariyle inşallah sezon sonuçlanırsa çok mükemmel bir sezon geçirmekteyiz. Üreticimiz para kazanmakta.
Boş kovar bilelim.
Gün boyu sabah 5'te başlarız bahçeye gitmeye. 5'te, 6'da, 7'de gidiyoruz. İşte topladığımızı biriktirip çapa motorlarımızla hale getirip tüccarlarımıza orada çekiyoruz. Bu yıl biz virüsten dolayı, bu koronavirüsten dolayı çok korkmuştuk. Acaba malımız başında mı kalacak? Acaba karantinaya mı alınacak? Acaba hastalık mı çıkacak? Ama bu yıl gerçekten yani yüzümüzü güldürdü bizim fiyatlar. Çok iyi fiyatlara gitti.
Sahnede yer almış köyümün yeri kayısısı, inciri.